Arkadaşlarım selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Nasılsınız? Agalarım umarım ki iyisinizdir. Kardeşlerim yine Pet Shop'umuzdayız. YouTuber Pet Shop Ankara Etimesgut Emirler'deyiz. Kardeşim yine yaptık yapacağımızı, bir toptancı turu yaptım. Biraz balık getirdim. Kardeşim balığı satayım mı satmayayım mı kararsızım. Kardeşim şu poşeti bir hemen yok edelim kardeşim. Şöyle sağa sola bir sıkıştıralım. Ne getirdim kardeşim? Birazcık orada kaplarımız maplarımız vardı da biraz kap getirdim. Hava taşı getirdim. Hava taşım azalmıştı. Biraz arkadaşlar hava taşı aldım. Ama ve lakin bunları nereye koyacağım onu ben de bilmiyorum da arkadaşlar muazzam bir şey getirdim ya. Bundan bir geçenlerde getirmiştim eğer hatırlarsanız. Arkadaşlar şöyle bir bakar mısınız? Çok güzel dekor getirdim. Bunlar arkadaşlar mos bağlıyorsunuz, görüyorsunuz mosu bağlamışlar burada ama tabi yolda gereken mosları söktük. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ağaç dekoru harika bir şey. Gerçekten bayılıyorum. Hani doğal olsun, orijinal olsun diyen adamların tam da istediği şey. Biliyorsunuz dekorlarımız falan vardı. Dekorlarımız hep satıldı. Şu da satıldı arkadaşlar. Onu da göndereceğim. Sonra burada dediğim gibi hava taşları falan var. Figürlü hava taşlarından falan getirdim. Bundan sonra klasik hava taşlarından getirdim. Başka ne var? Arkadaşlar geçenlerde biliyorsunuz videosunu da izlediniz zaten. Bir havasız kalma durumumuz olmuştu. Elektriksiz kalma durumumuz olmuştu. Bayağı bir problem yaşamıştık o zamanlar. Abi o zaman pilli hava motorum vardı iki tane, tamam mı? Ama şöyle bir durum oldu arkadaşlar. O pilli hava motorlarından bir tanesini çalıştırabildim. Onun sebebi de elimde sadece pil bir tanesi yetecek kadar vardı. Ben de gittim tekrardan şu şekilde arkadaşlar pilli hava motoru getirdim. Bunları onu kendime getirdim arkadaşlar. Bir tane de dedim satmaya getiririz. Şöyle Sopo'nunkini arkadaşlar satarız, tamam mı? Bunu da kendime ayıracağım. Elimde bana 3 tane lazım. En azından 3 tane kötü günler için kullanmayı düşünüyorum. Atıyorum ne olur mesela kötü bir anda arkadaşlar, Allah göstermesin tabi de bir tanesini 2 tane kullanırım. Mesela bu şuraya gider. Ondan sonra bir tanesi de bir şuraya bir de şuraya bölerim. Ondan sonra arkadaşlar bir de kuluçkalara çevirttiririm gibime geliyor açıkçası. Ha şöyle bir akvaryumda şu balıklar havasız kalmıyor ama gerçi bunlar da kalmadıydı o gün. Yani o gün kötü geçen gün şeydi, kuluçkalar bir kötüydü. Bir de arkadaşlar şurasıyla şurası gerçekten kötü zorlanmıştı. Ama arkadaşlar bir şekilde hallettik, atlattık o günleri. Şimdi arkadaşlar başka ne getirdim? Şu şekilde dalga motoru getirdim. Arkadaşlar kendime albino graseki ayırdım, tamam mı? Albino graseki erkeğimiz muazzam bir balık. Gerçekten şu anda ben proteinsel beslediğim için de balıklar arkadaşlar şu anda üst tarafları kırmızıya çalıyor. Daha da güzel oluyor. Burada arkadaşlar ağzına yavru alan balıklarımız da bir hayli var. Çok çok mutluyum bundan dolayı. Göstereyim size. Birincisi, oğlum, balığa tekme attık lan. Arkadaşlar nerede o balıklar? Size hemen bir göstermek istiyorum. Acaba.
Birincisi, ikincisi, üçüncüsü nerede arkadaşlar? Üçüncü balığımız da şurada, o da ağzını doldurdu. Burada şu anda 3 tane balığımın ağzında yavrusu var. Ama bir tanesi de fake atıyor. O da bugün yarın alacak gibi gözüküyor yani. Velhasıl kelam arkadaşlar, dalga motoru gerçekten çok önemli. Ben buraya büyük ihtimalle dalga motoru şutlayabilirim. Duruma bir bakacağım. Şurada sarı prenseslere bir dalga motoru istiyorum. Çünkü ufaklar boylanmalar lazım. Ondan sonra arkadaşlar şuraya yine bir dalga motoru istiyorum. Burada biliyorsunuz bizim yavru cikletlerimiz var. Çok güzel arkadaşlar, rengarenk. Bu aralar bir balık kusturma videoları da çekeceğiz. Bilginiz olsun, çok sağlam balıklarımız var. Şu anda burada kusturacağım, yarın için kusturacağım, size öyle söyleyeyim. 2 portakal, 3 sarı, 5 tane, bir tane mavi, 6 tane olmak üzere burada balığımız var, tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar şuradaki 3 balığımızdan bir tanesini kusturacağım buradan. 6'ydı, burada 7. Şurada da arkadaşlar belki kusturursam bir iki tane daha kustururuz. Bir şeyler çıkar gibime geliyor. Ha tabi bunlardan pek bir randıman bir şey alamıyoruz ama artık bunlar ne yaparsa hani biz okey reis, hani tamam reis sıkıntı yok diyoruz. Yani 6-7 tane sağlam balık kusturacağım yarın. Bunun da videosu kanala gelecek tabii ki de. Arkadaşlar kuluçkaları şenlendireceğiz. Kuluçkaları şenlendireceğiz. Dalga motorlarından da getirdim. Bir iki tanesini kendim kullanırım. İki tanesini de satarız. Arkadaşlar aktif karbon ve zeolit geldi. Onun dışında ne geldi? Arkadaşlar büyük pipo filtre getirdim. Genelde diyorlar ki abi hani sen şundan bize satıyorsun, tamam mı? Şu pipolardan satıyorsun ama bundan getirmiyorsun diyorlardı. Arkadaşlarımız çok istedi. Ben de onlar için getirdim. Şurada arkadaşlar pipoları göstereyim. Ondan sonra başka ne geldi? Abi şöyle bir devireyim de daha iyi bakabiliriz ya. Aslında balıklarımı gösterseydim. Arkadaşlar çok şans eseri beyaz prenses geldi, tamam mı? Çok şans eseri bir beyaz prenses geldi. Bunu şöyle bir yatırıp göstermek istiyorum size. Balığın boyutunu hani inceleyebilelim diye. Gelen beyaz prensesler benim beyaz prenseslerden bir tık büyük. Bu benim çok keyfime getirdi. Açıkçası ben bunun hani sayı maalesef çok az arkadaşlar. Maalesef çok az. Yani size yemin ediyorum hani bu boyutta bana 100 tane gelsin. 100 taneyi getirip satardık en azından da. Ama gelen balık o ana! Siyah göz beyaz prenses. Şaka yapıyorsun. Haydi özel bir balığımız oldu. Haydi özel bir balığımız oldu valla. Arkadaşlar beyaz prensesin kırmızı gözlüsü aramızda kardeşim. Vallahi bir ilginç gözüküyor. Gerçekten çok ilginç gözüküyor. Vallahi bunları getirdik zaten, bunu artık tövbe satmam da. Bu neymiş? Erkek mi nedir? Erkek bu arkadaşlar. Erkek balığımız oldu. Bir siyah göz. Şimdi mavileri de üretiriz diye getirdim. Çünkü benim mavilerden bir halt bir cacık olmuyor. Sebebi benim maviler ufak, benim maviler küçük. En azından arkadaşlar 4 tane de dişi mavi getirdim kendime. Hani diyorum ya keşke hani çok olsaydı da size de getirebilseydim ama arkadaşlar yani şu bulduğumu ancak kendime getirebildim. Oha oha oha. Arkadaşlar şöyle yansımanın bir önüne geçeyim bir saniye. Şöyle daha iyi bir açıdan size göstermek istiyorum. Resmen yeni gelen balıkları yiyecekler lan.
Arkadaşlar burası da karabalık oldu ama buradan çıkartacağım balıklar var arkadaşlar. Burada biliyorsunuz Beyaz Prenses ağzına yumurta mı alıyor? Öyle bir ağzını çevirdi ki ben öyle zannettim. Neyse bakacağız, göreceğiz durumlarını. Arkadaşlar burada çıkartmak istediğim balıklar var. Bir iki tane mavi prenses. Gerçi mavi prenses değil de hani şöyle kırmalardan arkadaşlar. Şu mesela mavi prenses gibi görünüyor ama değil. Onu çıkartacağım. Buradan bir iki tane çıkartacağım balık var. Yani şöyle söyleyeyim. 2 yunus çıkartacağım. 2 tane mavi çıkartacağım. 4 tane balık ben buradan arkadaşlar çıkartacağım. Bunu da ne zaman yapacağım? Yarın balık kusturacağım zaman arkadaşlar çıkartacağım balıkları da görsel olarak satacağım bunları. Şöyle bir şey düşünüyorum. Şuradan düşüreceğim balıklar var. Misal veriyorum, orada mapanga erkekler var arkadaşlar. Bu mapanga erkekleri düşürmeyi planlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane mapanga erkeğim var. Bu mapanga erkekleri aşağıya indireceğim. Ondan sonra onlar aşağıda kalsınlar. Hani onları görselde almak isteyenlere satacağım. Yukarı tarafı biraz rahatlatmayı planlıyorum. Şimdi de yine ayaküstü bir 8 artı 4 12 tane balık geldi. 4 tane oradan azaltacağım ama bayağı arkadaşlar bir balık geldi ya. Yani çünkü orası şöyle görüyorsunuz zaten her tarafı balık dolu. Vallahi arkadaşlar durumlar bu şekilde. Albino köpek balığı geldi. Pegasus arkadaşlar. Albino Pegasus köpek balığı geldi. Genetik tetra geldi. Nerite salyangozum tekrardan geldi. Özel tür arkadaşlar lepistesim tekrardan geldi. Hani bunlara pek mesai harcamıyorum. Pek göstermiyorum size. Şurası boş. Buraya ne sallasam onu kararsızım. Aslında L144'ler oraya akar ama bilemiyorum. Tam karar veremedim. Duruma bir bakacağım. L144'leri aslında oraya geçirebilirim. Pipo da geldi. Oraya da ben de bir kendime bir pipo sallayacağım. Vallahi arkadaşlar güzel olaylar oluyor açıkçası. Burada başka neyimiz var? Arkadaşlar sifonlar ne kadar pahalılaşmış ya. Arkadaşlar sifonlar çok pahalılaşmış. Ondan sonra kepçeler pahalılaşmış arkadaşlar. Şu tarz kepçelerden getirdim. Abi benim kepçem de yırtılmıştı. Erkeklerin boxer'ına dönmüş benim kepçeler. Kendime ben de bundan bir tane açacağım açıkçası. Bu diğer modeller oluyor. Nerede acaba? Onlardan var mı? Aldık mı? Gördük mü? Sağda solda var mı? Getirmedim herhalde o modelden. Arkadaşlar o model suyun içerisinde dönmüyor. Nerede abi? Onu bir göstermek istiyorum size ya. Nerede lan? Ha şu kırmızılardan arkadaşlar. Şu model kepçeler arkadaşlar suyun içinde aktif hareket edemiyor yani. Yetişemiyorsunuz valla ama bu gerçekten yakalamada çok daha rahat, çok daha pratik. Bu yüzden bundan getirdim. Ondan sonra arkadaşlar şunlardan getirdim. Ya bunun ucuzunu bir yerden denk getirip anasını satmamız lazım. Sağlam bir stok çekmemiz lazım ama bunun ucuzunu ayarlamaya çalışıyorum şu anda. Hani bunu şu an getirdim dükkanımızda bulunsun diye bunu bir tık pahalıya aldık. Yani bana göre pahalı açıkçası. Ben çünkü yüklü çektiğim için daha uyguna getiriyorum. Ama bu sefer aldım. He bak arkadaşlar bak. Ben sabah bundan aldıydım, tamam mı? Ben bilseydim bunları almazdım yani. Çünkü şu daha seri, bu daha pratik arkadaşlar buna kıyasla. Yani bilmiyorum, bunu bir satalım da bundan bir daha getirmem büyük ihtimalle. Ya aslında büyük balıklara güzel, daha sağlam ama bu arkadaşlar daha seri geziyor ya akvaryumun içinde. Öyle bir mevzusu var yani.
Biraz tül aldım. Ondan sonra pipolardan aldım arkadaşlar. Dediğim gibi işte bu büyük boy pipolardan aldım. Kedi elbiseli tasmalarından aldım. Gerçekten bu da tatlıymış. Çektiğimiz tatlı gözüktü. Sonra başka ne aldım? Arkadaşlar ben yavruluk aldım. Arkadaşımda yavruluk yokmuş. Benim yavruluklara çöktü. Sıkıntı yok. Ben de neyse biraz daha vardı zaten. 3 tane bana kalmış oradan. Nerede benim yavruluklarım? Arkadaşlar benim şurada yavruluklarım var. Ondan sonra ne geldi? Genetik tetra geldi arkadaşlar. Genetik tetrayı seviyorum. Gerçekten seviyorum. Bir de boyutlarını yine tek tek özel olarak seçtim. Boyutları gerçekten çok tatlı, çok güzel boyutları var. Şimdi şöyle bir mevzu da var. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle düşünüyorum. Şu vatozlar da özel tür vatozlar. Bu vatozlarla birlikte tamam mı? Kelebek vatoz getirdim biraz. Kelebek vatozlarla arkadaşlar L144 vatozlarımızı buradan alalım, buraya koyalım, tamam mı? Buraya Sunset dediğimiz balıklar var, lepistesler. Onları da oraya koyalım. En azından biraz balıklar rahat etsin. Gerçi şöyle bir durum var. Hani aslında ben şöyle bir şey de hayal ediyorum da. Arkadaşlar bu bitkiler de yeni geldi bu arada. Videosunu çekmek nasip olmadı. Ama kökleri çok güzel aşağıya gidiyor. Tam lepistesin yavrusunun kurtulmalık ortam sağlıyor yani. Şöyle bir uzaktan göstereyim. Bayağı iyi. Şimdi şöyle bir mevzu var. Biz bu L144'leri biraz daha balıklardan azat etmek istiyoruz. Niye derseniz balıklarımız vampir gibi. Gerçekten aman vermiyor vatozlarıma. Ya şöyle vatozlar rahat rahat beslenemiyorlar. Ya burada gerçekten kardeşim moller, lepistesler falan mevzu çıkartıyor. Ona bir ayar çekeceğim. Yani bir gün L144 vatozlarımı yam yam lepisteslerden kurtarıyorum adlı videoya hoş geldiniz diyebilirim bir gün. Öyle bir şey düşünüyorum açıkçası. Burada arkadaşlar neymiş durumlar? Kaç tane balığımızın ağzında yavru var? Şu güzel ağzını doldurmuş, çeviriyor. Başka bir kardeşimiz yok mu bize yavru verecek olan? Arkadaşlar vallahi bu arada midye de kalmadı. Midyemiz de yok ya. Midye gelmiyor. Midyede çok büyük sıkıntılardayız. Ne olacak ben de bilmiyorum. Midye bulmamız lazım. Bir yerden uyguna midye bulup gerçekten dükkana çakmak lazım. Yani kalkıp da pahalıya alıp pahalıya satmak istemiyorum. Benim en büyük fobim o kardeşim. Ama bir ayar çekeceğiz. Ne olacak ben de bilmiyorum da. Vallahi agalar durumlar şu anda bu şekilde. Ben acaba ne yapsam ki? Şu anda acaba ne yapsam? Sunsetleri aslında açabiliriz artık da. Vallahi arkadaşlar her tarafta bitki olmuş la. Vallahi her tarafa bitki yapmışım. Gerçi bitkiyi bitirdim arkadaşlar. Bitki kalmadı da. Yani şöyle söyleyeyim size, orası vardı biliyorsunuz. Orayı boşalttım. Dediğim gibi buradan erkeklere ve oradan sevmediklerimi buraya atacağım. Burada görsel olarak almak isteyenlere vereceğim. Ondan sonra burada arkadaşlar bayağı bir balık verdim. Burada hatırlarsanız albino graseki falan vesaire. Biz bunları arkadaşlar tamamen neredeyse bitirdik. 10 tane falan kaldı. 20 tane kendime aldım. Bir 60-70 tane falan da sattım. Vallahi arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Albino graseki gerçekten çok ama çok özel bir türmüş. Bunun içine girdikçe biraz daha baktıkça daha iyi anladım. Abi bu balık gerçekten ayrı bir balık ya. Bu ayrı bir balık.
Neden abi? Şöyle, gerçekten pet shop'larda yok. Toptancıda zaten yok. Biz bunu bir hobici arkadaşımızdan getirdik. Kendime 20 tane ayırdım arkadaşlar bundan. Bu erkeği, bu dişisi abi. Yalnız bunlarda yumurta çalma mevzusu oluyormuş. Biz hani diyorduk ya bir tanesi bunlardan ağzını kustu falan diye. Arkadaşlar çiftleşirken arkadaşımın söylediği, üretici arkadaşımın söylediği. Kanka dedi bazen dedi dişiden yumurtayı çalıyor dedi. Kendisi topluyor, bir yerden sonra da yiyor dedi. Yani enteresan olaylar oluşabiliyor burada bu balıkta. Vallahi bakacağız durumlarına artık. Ama geçen çiftleşti, çok da güzeldi yani hiçbir sıkıntı olmamıştı. Ha, bilmiyorum, bu balığı biraz daha incelememiz lazım. Bakın üstü kan kırmızıya dönüyor. Ben proteinsel besliyorum biliyorsunuz balıkları. JBL Discus veriyorum. Vallahi abi balıklar gerçekten hoşuma gidiyor. Buradan güzel yavru almaya başladık ya. Buradan güzel yavru almaya başladık. 3 tane dediğim gibi arkadaşlar ağzı dolu balığım var. Çok güzel balıklar. Şunları da şuraya salacağız. Oradaki beyaz prenseslerimiz dediğim gibi abi şeyden büyük. Benim kendi beyazlarımdan daha büyük gibiler. Şöyle bir bakayım. Hatta onlar da yanlarına geldi. İyi oldu. Arkadaşlar bazıları 3 aşağı 5 yukarı aynı gibi ama bakın şunlar benim kendi büyüttüğüm balıklardı. Eğer hatırlarsanız bunları ben aldığım zaman kafasının ya gövdesinin yarısı kadardı. Şimdi bayağı bir büyüdüler. Neyse abi beyaz prenses iyi oldu. Beyaz prensesten erkek de getirdim biliyor musunuz? Niye böyle bir şey yaptım? Ben de bilmiyorum ama şöyle bir ben de inceliyorum sizinle birlikte. Gelen balıkların çoğu dişi arkadaşlar da iki tanesinde erkek olma durumu var. Onun da sebebi bende bir tane erkek var herhalde kendi beyaz prenseslerimde. Şöyle kallavi bir erkek göremediğim için ben bir iki tane beyaz prenses erkek getirdim. Çünkü bulunmuyor arkadaşlar. Gerçekten bulunmuyor. O yüzden dedim ki bulmuşken alalım. Yani bu sefer biraz erkeklere ağırlık veriyorum. Çünkü diğer türlü sarı prensesleri biliyorsunuz. Buradan yavru alamıyorduk sarılardan bir türlü. Onun da sebebi abi erkek yetişemiyordu. Mevzu sıkıntı oydu. Şimdi ne yapalım o zaman? Şunu birazdan açalım. Şurayı ben bir toparlayayım geliyorum. Bir saniye. Arkadaşlar ortamı şöyle bir toparladım. Yalnız akvaryumları göstermemişim. Akvaryumları da getirdim. Şöyle güzel bir dizdim. Abi dükkan hakikaten bu sefer olmadı mı ya? Yemin ederim çok düzenli olduk ya. En azından neyin nerede olduğu belli. Önceden bir akvaryum almak için bir sürü şey uğraşıyorduk. Şimdi hemen çıkartıp verebiliyorum. Boyutuna göre, fiyatına göre ayırdım. Rengarenk akvaryumlarımızı yaptık. Ondan sonra şöyle hayvan figürlü hava taşlarından da getirdim. Kelebek var, balık var. Ondan sonra midye şeklinde var. Değişik şekillerde getirdim. Ondan sonra zaten balıkları gösterdiydim. Orayı göstermeyeceğim. Balıkları şimdi arkadaşlar pipoları da şöyle dizdim. Zaten bunları ben niye dizdim biliyor musunuz? Bunlar yarına yok yani. Yarına yok. Ben bir tanesini alırım. İki tanesini o alır. İki tanesini o alır. Bir tanesi de kesin arada kaynar gider yani. Niye bu kadar az getirdim? Abi ben bunları gittim yayan getirdim o zaman. Bilseydim arkadaşımla giderken daha çok getirirdim. Vallahi bilemedim. Ondan sonra bir daha gittim de orada da unuttum bu sefer almayı. Derken vesaire vesaire vesaire. Arkadaşlar balıklarımızın artık bir aşılamasını yapalım. Bu arada arkadaşlar yavrularımız burada zaten biliyorsunuz. Bunlara bir Şöyle tazikli bir şekilde yemlerini vereyim. Buraya arkadaşlar gidiyorum geliyorum yem atıyorum. Gidiyorum geliyorum yem atıyorum. Burada dipte birkaç özel tür siyah elma salyangozu da salladım. Buraya çöpçü balığı da verdim. Bunlar da arkadaşlar niye? Dipte kalan yemi yesinler, suyun bozulmasın taktiğiyle arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar çöpçü atıyorum ben yavru balıklarımın altına ki altta kalan dipteki yemleri yesinler. Hem de onlar büyüsün hem de arkadaşlar benim balıklar sıkıntıya girmesin. Filtrasyon olsa da arkadaşlar tabii biz yem atıyoruz. Balıklar ufak, hepsini yiyemeyebilirler. Bundan dolayı arkadaşlar ne yapıyoruz? Ayarı veriyoruz. Alta hemen bir çöpçü. Onlar arkadaşlar olayı hallediyorlar. Burada 3 tane çöpçüm var. Ama arkadaşlar oraya ne yapacağım? Şöyle bir şey düşünüyorum. Oradaki balıklarım küçük. Umarım ki saldırmazlarsa L144 arkadaşlar atacağım ve orada unutacağım. Gerçekten oraya bir 4 tane L144 atacağım. L144 tül kuyruk sallayacağım oraya ve unutacağım. Bakalım neler olacak. Ben de merak ediyorum. Şimdi abi bir kova alayım, hemen aşılamaya geçelim. Arkadaşlar kovamı ayarladım. Yalnız size bir taktik vereyim mi arkadaşlar? Size asrın taktiğini vereceğim. Arkadaşlar gidin hurdacı olun. Tamam mı bakın. Hurdacı olun. Başka bir şey olun. Çöpçü olun. Ne bileyim. Aklınıza ne iş gelirse gelsin. Tamam, pet shopçu olun. Gidin kardeşim pazarcı olun. Gidin eskici olun. Çarşıcı olun. Bir şey olun. Arkadaşlar ne olursanız olun var ya, severek yapın. Yemin ederim işler o kadar büyüyor ki aklınız hayaliniz durur. Anlayamazsınız. Benim burada bu çeşit örnekleri saymamın maksadı ne olursanız olun anlamındaydı. Şimdi bunu bir açayım, hemen deviriyorum. Dediğim gibi ne yaparsanız yapın ama arkadaşlar severek yapın. Ondan sonra muazzam oluyor zaten. Şimdi balıklarımızı tek tek bakacağız. Ondan sonra göndereceğiz. Yalnız tekte de siyah yakalamışım. Arkadaşlar siyah göz, bir beyaz bir. Teki siyah teki beyaz mıydı? Pardon. Teki siyah teki kırmızı mıydı lan o balığın? Arkadaşlar bu balığın bir saniye. Siyah göz, siyah göz. Dişi erkek bakıyorum hemen. Arkadaşlar belli ki erkek bir balığımız. Alt noktaları birbirine çok çok yakın. İkisi de. Arkadaşlar birincisi erkek. Isı dengesini ayarladıktan sonra bir problem olmuyor. Ben direkt sallıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan bir kırmızı göz, kırmızı göz. Bir saniye sakin ol kuzum. Arkadaşlar iki delik var altında. Deliklerden bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Gördüğünüz gibi dişi. Balığın boyutuna bakıyorum hemen. Ondan sonra diğer balıklarla karşılaştırıyorum. Balığın boyutu çok güzel ama yemlenmesi lazım. Toptancıdan gelen her zaman balık arkadaşlar bu sıkıntı oluyor yani. Toptancılar tabi haliyle az yem veriyorlar. İkisi de kırmızı göz. Arkadaşlar balığımızın cinsiyeti, bir saniye yavrum. Bu biraz şaibeli. Buna en son bir daha bakacağım. Arkadaşlar balığımızın cinsiyeti dişi. Bir sefer daha sağlam bir gözle bakayım. Hareketsiz tutturayım balığımı. Tamamdır. Arkadaşlar iki dişi bir erkek attım. Dişi şurada şu anda olduğu gibi yere çöküyor arkadaşlar attığım balık.
Arkadaşlar deliklere iyi bakın. Dişi bir balığımız. Öndeki delik küçük, arkadaki delik büyük olacak. 3 tane dişi attım, bir tane erkek attım arkadaşlar. 2 erkeğim olabilir ama duruma bakacağım. Ama arkadaşlar bu balığımızın da bir gözü kırmızı, bir gözü siyah. Görüyor musunuz bak. Bir gözü kırmızı, bir gözü siyah. Allah'ın işine bakın ya. Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Ve bu balığımızın şeyi nedir? Cinsiyeti bir saniye bir bakalım. Arkadaşlar dişi gibi gözüküyor. Alt finleri her ne kadar uzun olsa da çok net belli oluyor şu anda. Bakın ön taraftaki nokta küçük, arka taraftaki nokta büyük. O yüzden dişi bir balık kendisi. Akvaryumumuza salalım. Gözünün bir tanesi kırmızı, bir tanesi de siyahtı arkadaşlar. İlginç balıklar denk geliyor. Zaten affetmiyorum. Akvaryumda beyaz sayımız gerçekten güzel oldu. Bugün arkadaşlar 8 tane beyaz prenses getirdim. Arkadaşlar kafadan bir dişi belli. Arkadaşlar buradan birkaç tane balığımızı eledik. Abi baktım çok fazla balık olmuş. En son hali bu şekilde oldu. Eklediğimiz beyazlarla birlikte beyaz sayısı bayağı bir yükseldiği gibi. Sarıyı biraz eksilttim arkadaşlar. Sarıyı ne yaptık? Şurada göstermek istiyorum. Orada oraya çektim. Orada boylandıracağım. Oraya dalga motoru taktım. Orası da iyi oldu. Agalarım durumlar şu anda bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.